Merhabalar. Öncelikle sevgi dolu nezaket uygulamasının vereceği huzuru kendinize, varlığınıza, bedeninize, benliğinize davet etmek istediğiniz ve kendinizi bununla ödüllendirmek istediğiniz için sizi tebrik ediyorum. Bu uygulamayı yapabilmemiz için öncelikle kendinize rahat bir yer seçmenizi istiyorum. Mümkünse oturarak yapmanız, ayaklarınızın yere basması daha iyi olacaktır. Ancak durumunuz buna el vermiyorsa yarı oturur pozisyonda ya da uzanarak da yapabilirsiniz. Hazırsanız başlayalım. Oturduğunuz yeri lütfen fark edin. Sırtınız dik ve sağlam. Göğsünüz deneyime, şefkate açık ve yumuşak olsun lütfen. Dilerseniz gözleriniz açık ve bir noktaya bakarak ya da dilerseniz benim gibi gözlerinizi kapatarak bu uygulamayı yapabilirsiniz. Yine dilerseniz elinizi kalbinizin üzerine koyabilir, avucunuzun altında atan kalbinizin ritmiyle uyumlanarak uygulamaya başlayabilirsiniz. Hazırsanız başlayalım. Oturduğunuz yeri fark edin lütfen. Bulunduğunuz anı fark edin. Kalbinizin ritmini ve aldığınız nefesi fark edin. Birazdan söyleyeceğim sözleri siz de zihninizden, benliğinizden geçirip tekrar edin lütfen. Burada, içinde bulunduğum bu anda var olduğumu biliyorum. Şu anda varlığım için şükrediyorum. Şu an zorlandığım durumla ilgili kabul içindeyim. Avucumun altında hissettiğim kalbim gibi tüm duygularımı hissediyorum ve kabul ediyorum. Şu an zorlandığımı kabul ediyorum. Ve zorlukların üstesinden gelebilmeyi diliyorum. İyi olmayı diliyorum. Güvende olmayı diliyorum. Kendime karşı nazik ve açık olmayı diliyorum. Tıpkı benim gibi zorlanan diğer insanlar için de iyilik diliyorum. Zorlukların üstesinden gelebilmelerini diliyorum.
Derin bir nefes alıyoruz ve nazikçe veriyoruz. Şimdi avucunuzun altında atan kalbinizi yeniden dinleyin. Ve avucunuzun içinden akan sıcaklığın bedeninize yayıldığını fark edin. Ve kendinizi hazır hissettiğinizde gözlerinizi açın ve uygulamayı sonlandırın. Şifa olsun.